Ey Yörük Ali, sen bir kahramansın. Güneşin dudağı alnından öper. yirmi bir yaşında genç bir aslansın. Baş eğer önünde dağlar, tepeler. İzmir'e girerken Yunan askeri, çobandın. Elinden kavala attın, düşmandan vurarak yüz on neferi, tatlı şarabına zehirler kattın. Tunçtan ayakların iki hisarda, her kıta üstünde bir elin olsun. Duracak ebedi Türk bu diyarda, Boğaz'da ebedi heykelin olsun.
Şu dalmadan geçtin mi? Soğukta sular içtin mi?
Efelerin içinde Yörükte Ali'yi seçtin mi?
Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Aydın'ın Sultanhisar ilçesi Kavaklı köyünde bin sekiz yüz doksan beşte dünyaya gelen Yörük Ali Efe, on dokuz yaşında Aydın dağlarındaki gruba katıldı ve kısa süre içerisinde tüm zeybeklerin güvenini ve sevgisini kazandı.
Şu dalmanın çeşmesi,
Alanyalı Molla Ahmet Efendi'nin hayatını kaybetmesinin ardından grubun başına geçen Yörük Ali, ezilenlerin, mağdur edilenlerin, güçsüzlerin yanında oldu. Halk tarafından destek gördü.
Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Düşman işgaline uğrayan İzmir, Aydın ve Nazilli'nin kurtarılması için milli mücadelede yer alan Yörük Ali Efe, arkadaşlarıyla birlikte Sultanhisar ilçesinde Malgaç Demiryolu Köprüsü yanındaki güçlü ve tam teçhizatlı düşman karakoluna baskın yaptı. on altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Batı ve Güney Anadolu'da düzenli, bilinçli ve milli şuurla düşmana yapılan ilk baskını gerçekleştiren Yörük Ali Efe ve arkadaşları düşmanı bozguna uğrattı. Karakolu tümüyle imha etti. Yaptığı baskınlarla düşmana büyük zayiatlar verdiren Yörük Ali Efe, düzenli ordunun kurulması üzerine emrindeki savaş deneyimi çok iyi olan büyük bir grubu orduyla bütünleştirdi. Kendisi de Milli Aydın Cephesi Komutanı olarak savaş sona erene kadar vatani görevini sürdürdü.
Açıl aydın yolları. Ey gidinin nefesi.
Milli mücadeledeki başarılarından dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Madalyası verilen ve Cumhuriyet döneminde Yörük soyadını alan Ali Efe, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bir süre İzmir'de yaşadı. İzmir'de bin dokuz yüz elli birde geçirdiği tramvay kazasında bacaklarını kaybeden Yörük Ali Efe, tedavi için gittiği Bursa'da hayatını kaybetti. Yörük Ali Efe'nin mezarı bir dönem karargah olarak kullandığı Aydın'ın Yenipazar ilçesinde bulunuyor. Neden mi?
Soğuk sudan içtin mi? Efelerin içinde Yörükte Ali.
Yörük Ali Efe vasiyetinde Yenipazar'da toprağa verilmesini isteyerek halkı iyidir, toprağı sever, toprağı seven insanı sever, ben orada rahat ederim demiş. İşte bu nedenle Yenipazar ilçesine gömülmüş. Kurtuluş Savaşı'nın büyük kahramanı Yörük Ali Efe'nin adı bir müzeyle de yaşatılıyor.
Şu dalmanın çeşmesi pek hoş olur
Bir zamanlar Yörük Ali Efe'nin yaşadığı Aydın'ın Yenipazar ilçesindeki ev bin dokuz yüz seksenli yıllarda tamamen yandı. Yanan ev daha sonra aslına uygun şekilde restore edildi ve müzeye dönüştürüldü.
Efelerin efesi.
Hey gidinin efesi,
Yörük Ali Efe'nin Muslukkuyu mezarlığındaki naaşı da Bakanlar Kurulu kararıyla iki bin bir yılında müze bahçesine nakledildi. Müzede Yörük Ali Efe'nin kullandığı şahsi eşyalar sergileniyor. Bunun yanı sıra Aydın Müzesi Etnografya bölümünden devredilen eserler ile halk tarafından bağışlanan çok sayıda eser ziyaretçilerini bekliyor.
Açıl aydın yolları, hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Şu dalmadan geçtin mi? Soğukta sular içtin mi?
Efelerin içinde Yörükte Ali'yi seçtin mi?
Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Şu dalmanın çeşmesi ne hoş olur içmesi.
Yörükte Ali sorarsan Efelerin seçmesi.
Evet, bugün e, Aydın'ın Yenipazar mahallesindeyiz veya ilçesindeyiz. E, Dalama oraya geldik.
Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Çine'ye çok yakın bir yerde. E, Yörük Ali Efe'nin evi müze haline getirilmiş Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından. Çok etkileyici.
Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Yörük Ali Efe Kurtuluş Savaşı'nda e, ve düzenli orduya geçiş seferlerinde çok önemli işler yapmış ve e, çok gayip verici. Bu anlamda e, önemli diye gördüğüm bu müzeyi gezmekte ben de çok zevk aldım. E, evin tamamını gezdik, siz de gördünüz. E, buraya gelip mutlaka ziyaret etmelisiniz diye düşünüyorum. Bodrum'a çok yakın, Muğla'ya çok yakın. E, yolunuz düşerse buralara geldiğinizde mutlaka Yörük Ali Efe'nin evini dolaşın, çizmelerini görün, silahlarını görün, cepkenini görün, çemberini görün, peştemalini görün, peşkerini görün, yatak odasını ve çocuklarını görün. Bence önemli bir e, gezi olur diye düşünüyorum. Kuvayı Milliye Hareketi'ni görmek ve onu anlamak için de oldukça önemli bir nokta diye düşünüyorum.
Cepkeninin kolları parıldıyor pulları.
Hani o türkü var ya,
Yörükte Ali geliyor, açıl aydın yolları.
işte o türkünün yaşandığı yer burası. Evet, bu fotoğrafın de tanıtımını biz de tamamlamış oluyoruz.
Nefesi, Efesi, Efelerin efesi.
Bodrum Sokak Haber olarak sokaklarda dolaşmaya devam edeceğiz her yeri. Hem Muğla'yı, hem Aydın'ı, hem Isparta'yı, hem Eğirdir'i, her yeri dolaşacağız.
Hey gidinin nefesi, efesi, efelerin efesi.
Tabii gezileri dahil olmak üzere. Ve sizler de en azından gelmek için özendirecek bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hoşçakalın. Sokak ne diyorsa o.
Şu dalmadan geçtin mi, soğuk sudan içtin mi? Efelerin içinde Yörükte Ali'yi seçtin mi? Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi.
Şu dalmanın çeşmesi pek hoş olur içmesi. Yörükte Ali'yi sorarsan Efelerin seçmesi. Ey gidinin efesi, efesi, Efelerin efesi. Ey gidinin efesi.